on sekiz Nisan bin dokuz yüz elli bir tarihinde Avrupa Birliği'nin ilk kurulduğunda altı ülkeden oluştuğu bilinmektedir. Günümüzde Avrupa Birliği'ne üye olan ülkelerin sayısı otuza yaklaşmıştır. Bu durum aşağıdakilerden hangisine kanıt oluşturur? Bölgelerin sınırlarının kesin olarak belirlenmediğine değil arkadaşlar. Bölgelerin farklı kriterlere göre belirlendiğine değil, bölge sınırlarının zaman içinde değiştiğine, yukarıdaki paragraf bunu ifade ediyor zaten. Bölgelerin sınırları belirlenen fiziki özelliklerin ön planda tutulduğuna değil, bölgelerin zamanla ortadan kalktığına da değil. Cevap C seçeneği. Türkiye ve Fas'ın ortak özellikleri dikkate alındığında bu iki ülkenin aşağıdaki bölgelerden hangisinde yer almaları beklenir? Bakır bölgesi ortak bir özelliği değil arkadaşlar. Kış turizmi de değil. Akdeniz iklim bölgesi olur. Çünkü ikisinin de iki ülkenin de Akdeniz'e kıyısı var. Sanayi bölgesi değil, tayga bölgesi değil. Evet, cevabımız C seçeneği. Aşağıda verilen bölge çiftlerinden hangi ikisinin birbiriyle örtüşmesi beklenmez? Dağlık bölge, hayvancılık bölgesi birbiriyle bakın örtüşüyor arkadaşlar. Ilıman karasal iklim bölgesi, bozkır bitki örtüsü birbiriyle ilişkili. Fay bölgesi, jeotermal bölge birbirine paralellik gösterir. Ovalık bölge, ticaret bölgesi yine birbiriyle e, örtüşüyor. Maden bölgesi, turizm bölgesi. Yani maden bölgesi ile turizm bölgesi birbiriyle örtüşmeyen iki bölge türü. Cevap E seçeneği.
Yukarıdaki haritada numaralandırılan bölgelerden hangisi bulunduğu kıtanın en kalabalık bölgelerinden biri değildir? Evet, e, Güneydoğu Asya en kalabalık yerler, Avrupa'nın batı kıyısı en kalabalık yerler, A B D'nin doğu ve e, güney tarafları arkadaşlar en kalabalık yerler. Ee, yine dört numara bulunduğu e, Afrika kıtasının en kalabalık yerlerinden birisi. Ama Avustralya'nın iç kısımları arkadaşlar, şurasına dikkatinizi çekmek istiyorum. İç kısımlarında çöller vardır. Burası en kalabalık yerlerden değildir. Cevap E seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi dünyanın en kalabalık nüfuslu bölgelerinden biri değildir? A B D'nin doğu kesimleri, Güneydoğu Asya, Batı Avrupa, Nil Vadisi, buralar yoğun nüfusludur arkadaşlar. Amazon Havzası ekvatoral bölgede yoğun nüfuslu yerlerden değildir. Cevap E seçeneği.
Yukarıdaki haritada numaralanmış olan alanlardan hangisi Akdeniz iklim bölgeleri arasında yer almaz? Dünyada Akdeniz ikliminin yayılış alanına baktığımız zaman zaten Akdeniz'in kıyısındaki ülkeler. A B D'de Kaliforniya burası, Güney Afrika Cumhuriyeti, e, Avustralya'nın bu uç kısımlarında Akdeniz iklimi görülür. Ama dört numaralı yer arkadaşlar, ekvatoral tropikal iklimin görüldüğü yer, orayı işaretleyeceğiz. Orasında Akdeniz iklimi görülmez. Cevap D seçeneği. Bir tarım ürününün en çok üretildiği bölgeye o tarım ürününün bölgesi denir. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisi kahve bitkisinin tarım bölgesi olarak değerlendirilebilir? Ekvatoral bölgede bir yer bulacağız arkadaşlar. Brezilya. Cevap A seçeneği. Yukarıdaki haritada gösterilen taralı alanların ortak özelliği hangisidir diyor. Aşağıdakilerden hangisidir? Gelir düzeyleri değil, yer şekilleri değil arkadaşlar. Nüfus sayıları değil, bitki örtüsü, yeraltı kaynakları. Evet, bitki örtüleri. Burası arkadaşlar yaklaşık altmışıncı enlemler civarıdır. Ve buralarda gür, iğne yapraklı ormanlar bulunur. Cevap D seçeneği. Yukarıdaki haritada gösterilen ve Atlas Okyanusu ile Büyük Okyanus arasındaki ticaret yolunu kısaltan su yolu aşağıdakilerden hangisidir? Panama Kanalı arkadaşlar burası. Cevap B seçeneği.
Doğal, beşeri ve ekonomik özellikleri yönünden kendi içinde benzerlik gösteren ancak çevresine göre farklılıklara sahip olan alanlara bölge denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir bölge olarak değerlendirilebilir? Arkadaşlar bakın, A B, UNESCO, Birleşmiş Milletler, I M F bunlar beşeri yani insanların kurmuş olduğu bölgeler ama G A P bölgesi daha çok tarıma dayalı olan bir bölge. Bu dört tane siyasi ve idari olan, ekonomik olan bu dört bölgeden ayrışıyor G A P bölgesi. Cevap A seçeneği. Aşağıda bazı bölgeler ve bu bölgelerin özellikleri eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangileri yanlıştır? Kuzey Avrupa deprem bölgesi değil arkadaşlar. Avrupa'nın kuzeyi, İskandinavya tarafları e, deprem bölgesi değil, yanlış. Orta Doğu petrol bölgesi doğru. Muson Asyası yağışlı bölge doğru. Orta Afrika kurak bölge değil. Orta Afrika tropikal bölgedir. Kurak değil, bol yağışlıdır. bir ve dördü işaretleyeceğiz. Cevap B seçeneği.
Yukarıda verilen bölgelerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Kuzey Afrika, Orta Asya, Avustralya'nın iç kesimleri. Bunlar arkadaşlar karasal ya da çöl olan yerler buralar. Yani kuraklığın had safhada olduğu yerler. Ee, C seçeneğinde bakın yağışlar, yağış miktarının az olduğu yerler burası. Ortak özelliği bu. Diğer A, B, D ve E seçenekleri bunlar için, bu üç yer için ortak özellik değildir. Cevap C seçeneği.